Öğlen yemeğini hemen gösteriyorum. Salata. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da büyük ihtimalle börektir. Doyurucu mu? Yani. Kadın. iki bin beşin en doğal, en ikonik, en güzel kadını.
Kadın.
Yemek yemeye geldik. Yeter bu kadar. Börek çok güzel.
Evet, ben yiyeceğim birazdan arkadaşlar.
Kıymalı.
Daha yeni geldim.
Kızlar, dersim her şey bitti. Size havayı göstereceğim. Sahil kenarına geldik. Birkaç tane atıştırmalık şeyler aldık. Tabletimizi yanımıza aldık. Birazdan film izleyeceğiz. Yuppi. Burası Bahçeşehir Koleji'nin yanı. Ya millet kolejlerde deniz kenarında okuyor. Biz de Aksaray'ın bağrında şeyde okuduk yani. Bu reva mı? Bu kadın. Bu reva mı ya? Ya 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 ya. Çok güzeliz. Her bakımdan yeterliyiz. <gasps> Atam. Ya işte en güzel detay şu an. Net. İki güzel yan yana.
Şeyma. Çok güzel gözüküyorsun. Rica ederim. Sen de çok güzelsin. Nerelisin canım?
Ben Antalya.
Ya.
Evet.
Antalya'nın neresi?
Antalya Kaşya'nın. <laughs> Merkez.
<laughs> Arkadaşlar filmimizi izledik. Buraya geldik kızlarla. Elegans elegans oturacağız şimdi. Kızlar film nasıldı? Film nasıldı Eylül'cüm?
Toplantıda.
Film nasıldı aşkım?
Bayıldım.
Bir şey söyleyeceğim. Şu yan tarafta var ya, şu siyah saçlı kız. Merve'ye benziyor. Bizim kasabadaki Merve. <laughs> Kanka içeri girin.
Canım bu yaptığın suç biliyorsun değil mi bebeğim?
İ- İçeri girince var ya dedim ki Merve dedim. E, bizim Merve. Vallahi o kadar benziyor ki kıza diyeceğim. Canım bakar mısın diyeceğim.
Canım bakar mısın?
Arkadaşlar e, sevgilim oluyor kendisi bu arada. Burada, burada açıklayayım artık.
Ee, canım benim bu videoyu erkek arkadaşım görürse seni öldürür biliyorsun.
Karıcığım nasılsın?
<laughs> Gerçek anlamda farkında mısın bunu bilmiyorum ama.
Kumayım ben işte. <laughs> Bir şey olmaz.
Olur öyle şey.
Bak çok benziyor. Kız dön bakayım şu karıyı çağır bir dönsün.
Bakar mısın? <laughs> Pardon.
Aptallık et. Sen Bihter Ziyagil.
Sen Bihter Ziyagil'sin. Sen
Tatlı aldık. Bir tatlıya iki kişi girmiş olabiliriz. Adama sinir oldum ya. Tam veremezsin de çok sinirli söyledi, anladın mı? Çok tuhafıma gitti. Neyin tribi bu yani? Paramla alıyorum ben. Evet.
paramızla resmen rezillik.
Evet. Rezil olduk. Ben de orada vurguladım ya, sinirli insan görünce sinirleniyorum dedim.
Ha sen onu ona söyledin.
Evet, sana değil be. Tatlının ismi neydi canım?
Karamelli, e, çikolatalı trüf kek.
Ya.
Canım geliyor sana.
Afiyet olsun. Günaydın. Enerji. Bak kalkın bak. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Sabahın altısında kalktım. Şu an altıyı kırk falan geçiyor. Ee, gün doğumunu izlemeye geldim ama güneş doğacak mı bilmiyorum. Şu an saat çok erken. Allah'ım. Hava inanılmaz güzel. Sonbahar, yapraklar dökülüyor. Deniz bir tarafta. Kuş sesleri. Temiz hava, koşuyorsun. Kız daha ne istiyorsunuz hayattan ya? Onur Atahan hayat kalitesi yani, anlatabiliyor muyum? Nedir? Aa! Kız şu tekneler o kadar estetik duruyor ki. Şu karşı tarafa gideceğim. Oradan ta buraya kadar koşacağım. Yeah.
Aa, oh my god. <laughs> Ay, İngilizce unuttum. Eh, ne zor oluyor burada. Bak çok güzel bak. Ben, benim şu an gördüğüm siz de görebiliyor musunuz? Kamera tam göstermiyor ama gerçekten çok güzel. Bak yalnız değilmişim. Adamlar koşuyor. Ya işte insanlar sabahleyin erken saatte kalkıp bir şeyler yapabiliyorlar. Ay kız ben de... Aa! Kız ben de koşayım da rezil olmayayım bari. <laughs> Beni de bekleyin kuşlar. Amcacığım beni de bekle hayatım. Cin. Hiç sıfır. Yüzümde hiçbir şey yok şu an. Uyandığım gibi suyu yüzüme şıp şıp vurdum çınarı. Gencecik körpecik İnsanlarız yani. Yaşımız, ruhumuz, her şey genç, bahar. O yüzden her şeyin tadını bu yaşlarda çıkartacaksınız. Koşacaksınız, eğleneceksiniz, güleceksiniz. Bu kadar. Cin! Güneş artık doğar mısın? Doğmanı istiyorum. Tam böyle ufacık bir şey var ama komple doğ. Şu an böyle burada oturma alanları var. Şöyle göstereyim. Şu an biraz dinleniyorum çünkü ta çok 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 uzaktan buraya kadar koştuğum için yoruldum. Ya nedir nedir Onur Atahan sportmencan, sporcu, sağduyulu bir insan yani. Hiç böyle uykusundan falan şey yapmıyor. Kalkı kalkı veriyor. Erken kalkan erken yorulurmuş Bahar. Biz de alışkınız böyle erken kalkmalara. Ay. Şu an bütün doğalıma çıkıyorum biliyor musunuz? Bence böyle olmalı bu hayat. Sizi her halinizle sevecek birilerini bulun. Ya kusurlarımızla güzeliz ya, nedir? Cinim. Karga. Aa kız nohut pilav mı yiyorsun? Allah seni kahretmesin. Lubunya. Sonra niye reflüm var? Sonra niye? Sabahın köründe karı nohut pilav yiyor. <laughs> Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Bak bak millet nasıl çöplere neyim atmışlar ya. Bunlar lütfen. Ordu halkı. Çok yanlış. Aa. Olmaz ki canım böyle. Hangi birini toplayacağım ben?
Ay sabah sabah çöpçü de oldum ama ben sevmiyorum böyle, anladınız mı? Yani her şeyin bir yeri vardır. Bir bırakılacağı yeri vardır Bahar. Bunların yeri çöp. Kızdırmayın beni. Enerji kalkın bak. Yatıp durmayın. Hep bu yat, hep bu fakirlik yatmaktan oluyor. Bir kalkın, bir sporlarınızı yapın ya. Olmaz böyle. Sonra niye kilom var? Niye şöyleyim? Niye benimle dalga geçiyorlar? Bundan. Bağırtırmayın sabah sabah beni. Lütfen. Hiç sevmediğim şeylerdir. İnsan sabahleyin kalkıp sporlarını yapmak zorundadır. Ne öyle canım ona kadar falan yatmak hiç benim tarzım değildir. Biz Atahan ailesi olaraktan babaanneşti, baba, babasıydı, annesiydi, bizi hep erken kalkmayı öğretti. Erken kalkan erken yol alır evlat derdi benim Kazım dedem. Hı. Öyle mi demişti kız? Evet. <gasps> Aman tanrım. <laughs> Bak açım çok kötü bak ya. Kötüyse kötü, ne yapabilirim? Ne yapayım? Sakin oldum. Ee, enerji, enerji dolu olun ya. Ezikliği bırakın. Mutlu olun. Yeter. Hayatınızda bir şey yoluna gitmiyorsa gitmiyordur. Farklı yönlere yönelin. Farklı şeylere odaklanın. Farklıyız çünkü insanız. Herkesten çok farklıyız. Herkesten üstünüz şu an. Ya üstünden kastım yani şu dünyada herkesten üstünüz bence. Üstün varlıklarız. <gasps> Elimi kan... <laughs> Aman tanrım. yüz on iki ambulans. Her neyse. Ee, öyle yani lütfen. Bırakın bu sinikliği. Bir şeyler için çabalayın, tutunun, vazgeçmeyin. on kere de deniyorsunuz, yirmi kere de deniyorsanız vazgeçmeyin abi ya. Ulaşın. Yeter. Bak ben ne kadar linçler yiyorum. Her gün ne travmalar atlatıyorum bu ordularda. Tövbe yarabbim, tanınıyorum. İnsanlar tanıyor beni. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta. Laf atıyorlar. Ama ben her zaman güçlü gözükmeye çalışıyorum. Çünkü güçlüyüm. Biz nerede, nasıl, ne şekilde davranmasını gerektiğini bilen bir insanlarız. O şekilde öğrendim. Okay? Bazı şeylerin boşluğunu başka şeylerle tamamlayabilirsin. Örneğin ben bazı konularda gerçekten kendimi çok güçsüz hissediyordum ama ne bileyim bunu bir kitap okuyarak, bir müzik dinleyerek, bir film izleyerek, bir şey yaparak tamamlayabilirsiniz. Yok sevgilimden ayrıldım, yok şu oldu, yok bu oldu. Aa!
Baydınız. Evren çok büyük. Çok farklı insanlar var. Herkes var. Bırakın. Sizi seven insanla devam edin. İlla ki karşınıza birisi çıkacaktır. Ya Onur Atahan'dan özlü sözler, motivasyon videoları. <laughs> Ama öyle gerçekten bu... Mesela ben burada konuşuyorum ama birçok insana belki de şu an umut veriyorumdur. Böyle bir şeyler aşılıyorumdur. Yani anlatabiliyor muyum? Herkes bizim gibi hayatlar yaşamıyor Bahar. Herkesin hayatları bazen çok kötü. İnişli çıkışlı, parçalı bulutlu falan. Aa, amcam yürüyor helal. Bak amcama nasıl güzel yürüyor. Kurban olduğum ya. İşte insanoğlu. Ee, Onur, insanoğlu. Kız her şeyin böyle ritimli bir şekilde uyumlu olması. Ya Bahar gör. Bak birçok insan sabahleyin böyle koşuyorlar, görüyor musunuz? Ya insanlar burada nasıl dinç kalıyor zannediyorsunuz? Hepsi bu yüzden şifre var. Boztepe'ye bakın kız. Ay şu an Boztepe'ye çıkmak da isterdim ama orası yüz yirmi T L, hiç gerek yok. Sabah sabah. Ya. Aa, sabah sabah ben bu detayı nasıl atlamışım? Atatürk Parkı'mıza hoş geldin. Atatürk Parkı'ymış kız burası. Ya atamın izi her yerde, her yerde. İsmi, anı, sanı. Kız kim bak. <laughs> Benim bugün her şey bir isyan edişim. Aa, köpekler. Kavga ediyorlar kız.
Herhalde amcam nasıl da bisiklet sürüyor. Heh. Nedir? Kız orada büyük bir büyük şehir belediyesi ya. Ya büyük şehirmiş kız. Büyümüş bak ordu. Çocuklar. Kavga etmeyin. Aa. Ama ayıp yani. Burada siz kardeşsiniz. Olmaz ki canım. Ay, ay bir an, ay, ay bana geliyor aman tanrım. Git şuradan. Kız ben korkarım, yok gelemem. Mm-mm. Aa! Ay cinim. Ay kendime geldim kız. Sabah da bir sürü bir bizi böyle şey yapsın ama. Kızlar birazdan güneş doğacak. Hala onu bekliyorum. Mecbur doğacak. Bana ne? Doğması dünya batıyor anlamına gelir. <gasps> Ay bak yine nasıl sinirlendi. Bak insanoğlu işte böyledir. Bunlar böyle varlıklar. Hani kendini eğitememiş. Bunların çöpe atılacağını bilmiyorlar. Yazık yani gerçekten vatanımıza, milletimize. Böyle insanlara yazık. Allah böyle insanlardan bizi korusun. Kız bu ne? Ay biz burada oturmuştuk, ben hatırlıyorum. Yok gelemem, yok buraya yok. Kuşlar. Selam. Bakalım insanlar ne? Kız bak insanlar ne yapıyormuş görüyor musun? Bak aşklarını şey yapıyorlarmış böyle hani kilit şeklinde. Tövbe yarabbim. Bu aşkları hep bağlı kalıyormuş yani. Bizim sevgilimiz neyim yok ki yani Bahar. Biz öyle bir insanlar mıyız? Hı? Yok ki. Yok. Bizi istemiyorlar. Ne öğrenelim anam? Güneşin doğuşu batışı. Ne kalın. Ay çay mı alsam karşı şeyde?
Cin! Şurada Ay Işığı kafe var. Neden Ay Işığı bilmiyorum. Oraya gidip bir çay mı yudumlasak? Ne yapsak? Hı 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 hı. Ne yapsak? Bahar, ne yapalım? Ne yapalım? Güneş doğuyor bak. Haydi. Arkadaşlar siz Onur Atahan olsaydı nasıl vloglar çekerdiniz? Yani nasıl olurdunuz mesela? Onur Atahan olsaydınız nasıl olurdunuz? Güzel soru. Yorumlara yazın, çok merak ediyorum. Bir gün Onur Atahan olsaydınız ne yapardınız? Sanırsam güneş doğuyor. Aman tanrım. <laughs> Doğ canım, doğ güneşim. <laughs> Kız ne abartıyorsun? Güneş doğuyor işte, sus, zırlanma. Ya hayat işte Bahar. Doğuyoruz, batıyoruz. Yenileniyoruz. Koli. Yeto. <laughs> Çok güzelim ya. Sabah güneşe vurunca böyle bir daha bir ayrı bir güzelleşti kız Bahar. Atlarım bak. Bak abone olmazsanız atlarım. Tamam. Yeter, ben sabahın körlerinde tövbe yarabbim kalkmışım buralarda içeriklerdeyim, üretiyorum. Bir beğeni çok görüyorsunuz bana. Neden? Neden benim yükselmemi, neden bu Onur Atahan'ın parlamasını istemiyorsunuz ya? Neden? Soruyorum. Hey güneş, sana da soruyorum. Ay adamlar bana bakıyor. Allah'ım rezil oldum. <laughs> Merhabalar, ben vlogger'ım abi, ne yapayım? Adamlar bana baktı az önce. Ee, yok yok. Sevgi dolu bir dünya için batsın mı diyor. Kız, müzik zevkiniz nasıl sizin kızlar? Ben genellikle bir Billie Eilish dinlemeye başladım son zamanlarda. Wonderful. <laughs> Ondan sonra ay telefonum suya düşecek diye çok korkuyorum. Sonra ne, ne dinlerim başka? Hmm, artık böyle duygusal bir şey dinlememeye başladım. Çünkü yeterince hayatımızda arabesk olduğunu düşünüyorum. Arabesk ama hayatımızda şey olduğunu düşündüğüm için artık böyle daha elegans, daha böyle beni mutlu edecek, enerjime enerji katı, ener, enerji katacak <laughs> müzikler dinliyorum. Anlatabiliyor muyum?
Hı? Ay güneş doğdu. Ya işte bahar. Ben ne ritüeller yaptım, siz bir haberiniz yok ki şu an ben var ya neler yaptım. Ya. Güneşten neler istedim ben. Bu sene bu videoyu şöyle çekeyim. Bu sene bu sene hayatımda gerçekten çok istediğim şeylerin hepsi olacak. Bu video burada kalsın. Seneye çok güzel yerlerde olacağım. İstediğim her şeyi başarmış olacağım. Bunun sevincini yaşayacağım sizlerle birlikte. Asla hiçbir şey kötü olmayacak. O enerjiyi veriyorum. Bugün bu sabah bütün benliğimle bu enerjimi veriyorum. Okey? Anlaşıldı mı? <laughs> Son uyarım. Güneşimiz de şöyle doğdu. Ya. Ay ne güzel oldu. <gasps> Ay tam şu an doğuyor güneş. <laughs> Aman tanrım. Bak dünya o kadar güzel bir yer ki. <laughs> Benim, benim sabah sabah bu motivasyon şeyleri ya Rabbim. Ama ne yapayım, hoşuma gidiyor Bahar böyle e, konuşmak. Hep bunlar kitap okuduğumdan vallahi bak. Okuyun bak, kitap okuyun, kültürleniyorsunuz. Kız gerçekten bak düşünceleriniz çok değişiyor. Bir yıl önceki düşünceleriniz bir yıl sonraki düşünceleriniz çok farklı oluyor. O yüzden kitap okumanın faydalarından birisi de budur. Lütfen kitap alışkanlığınızı arttırın. Ben günde yirmi beş sayfa, bazen otuz, bazen on beş, bazen on. Ama bir şekilde okuyorum. Okuyun. Kuşlar. Kuşlar. Aman tanrım. Kısa ben yurda geçeyim artık. Biraz vakit geçirdim, müzik dinledim. Kendimle barıştım, şimdi gidiyorum. Bu kadardı video. Bu kadar mı olsun? Olsun ya, bu kadar olsun. Olmasın mı? Kısa olsun. Ay çok tatlısın sen. Sen çok tatlısın. Bak. Oh. Gel. <laughs> Çok tatlı değil mi? Ay Umay olsaydı ne kadar mutlu olurdu buna şu an.